Tekrar merhabalar arkadaşlar. Gündüz size gönderdim videomu ama şu an yine çekelim dedik. Merak ettiğiniz sorular vardı. Özgür Bey'e sormak istedikleriniz, nerede çalıştığı, bir de yaşı falan da var da nasıl tanıştığımızı merak ediyordunuz. Kendi anlatsın.
Kendimi ne atayım? Müşterisiyim.
Müşterisi, evet, müşterim de.
Yani.
<laughs> Müşterim de.
Buradan tanıyorum iş yerinden.
İş yerinden.
Senin iş yerinden yani.
Aynen benim iş yerinden tanıyor.
Evet.
Geliyordu. Hatta birkaç kere gelmiş de ben görmemişim. O gelmiş. Beni Face'ten bulmuş. Ondan sonracığıma geldi tekrar. Ben ciddiyim. Seninle ciddi olarak görüşmek istiyorum dedi. Ben dedim ki bir tanıyalım bakalım. Nasip kısmet dedim yani, olursa her şey nasip kısmetten ötesi yok. O da kabul etti.
Kısmet oldu.
Kısmet oldu, tanıştık. Bu zamana geldik işte. Şu anda ne durum ki bakın artık ev bile aramaya başladık. <laughs> Ev bile aramaya başladık yani.
Ama yok.
Ama evimiz yok. Olsun, Özgür Bey çadır atacak. Kapıyı Allah izin verirse öyle bir şey düşünüyor. Olmadı diyor şuraya bir eve çeviririz. Otururuz, ne olacak? <laughs> Yapacak bir şey yok diyor. Yani nerede çalıştığına dair sen konuşabilirsin. Yaşını.
Ben Fındık Araştırma Kurumu'nda çalışıyorum biliyorsun yani.
Evet, Fındık Araştırma'da devlet kurumunda çalışıyor.
Devlet kurumu. Bu kadar.
Yaş?
48.
Aynen, yaş 48. Huyu gayet görünüşü kadar huyu da güzel. Ha dersi kimse kimseyi bilmez tabii ki de dört dörtlük gibi ama mülayim.
Mülayim. Mülayim.
Gerçekten o konuda katılıyorum. Kesinlikle öyle. Sakin.
Kimseyle işim olmaz.
Aynen, çok sakin bir insan. Kesinlikle. Alıştı. Yavaş yavaş o da alışıyor bakın size. Farkındaysanız beni kırmıyor. Beni kırmamak için.
Yok, çok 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 ısrar ettikleri için çıktım yani.
Ben çok ısrar...
<laughs>
<laughs> Az değilsin ya. Ben ısrar ettiğim için çıktı. Doğru, o konuda haklı. Ben ısrar ettiğim için çıktı ama kırmıyor. Şimdi hakkını da yemeyeyim yani. Dün akşam da çok güzel bir sohbetimiz oldu. Hatta diyor
Bundan sonra 15 günde bir olacak herhalde çıkacağız.
haftada bir kere çıkacak. Kurallıyız.
15 günde bir.
Öyle yok. <laughs> Ben kabul etmiyorum.
Bu hafta iki defa çıktım, olmuyor yani.
Haftaya o zaman bir kere çıkar. Yüzünü eskitmek istemiyormuş arkadaş.
Yani.
Diyor ki şimdi ben de diyor yani yüzümü eskitmeyeyim de sonra bir daha çıkışımda. <laughs> Yalnız eniştemle de program yapacağız. Eniştem bir gelsin, İsmet enişteyle ikisini beraber ablamla öyle düşündük. Veya biz oraya gittiğimizde hem ablam hem ben çekim yapacağız. Bakalım inşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Gündüz gönderdim. Bunu da gece göndereceğim. Şimdi saat daha 8. İşte 10, 11'e geçer herhalde gönderişi. İkisi en azından günde 2 video yetiştirmeye çalışıyorum sizler için. Beğenirseniz benim için çok mutluluk.
Ben 5 dakikalarına çıktım.
O 5-10 dakika dedim. O 5 anlaşmak istiyor benimle.
5'te pazarlık yaptık.
5 değil, 5 değil dedim. <laughs> Ben kabul etmiyorum.
5 dakika kalacağım dedim.
<laughs> Kabul etmiyorum.
5 dakikayı yarın akşam kullanırım artık.
İyi, yarın akşam o zaman 5 dakikasında kullanacak.
Yani ben şimdi çıkayım.
Tamamdır.
Sizlere iyi akşamlar diliyorum.
Tamamdır. Tamamdır. Teşekkür ettim efendim. Ne demek?
Rica ederim.
Evet. 5 dakikada olmamış yalnız. 3 dakika olmuş.
Oldu oldu.
3 dakika <laughs> kesinlikle kabul etmiyorum.
Şimdi hayat kısa olduğu için ben hızlı hızlı konuşuyorum, iş bitiyor.
<laughs> Yarın şey yaparız o zaman. Neyse, dakikanı buradan dolduruverirsin bari. Eksiklik var çünkü burada.
Tam 2 dakika daha eksik doldururuz.
Aynen daha eksikliğini tamamlayıveririz en azından. Öyle işte arkadaşlar. Ben yine akşam belki Emine'den de şarkı falan da alırım. Annem belki sohbet etmek ister. Size bunu gece göndereceğim. Görüşmek üzere diyeyim. Şimdi biraz dışarı çıkmayı düşünüyoruz. İnşallah şöyle bir dün akşam biliyorsunuz ablamda oturduk. Bu akşam da dedik sahil yapalım.
Sahil.
Aynen öyle yani. Bu akşam da bir sahile çıkalım. Allah izin verirse biz bir gezelim gelelim. Eminem bize Ferdi'den bir şarkı okusun bu gece.
Seni sana bıraktım, gururumla baş başa. Dinle kalbimin sesini, anlatırlar beni sana.
Biz gitti gider uyuyor anca
Dinle kalbimin sesini, anlatırlar beni sana. Dönebilsem en başa, dönebilsem geriye, unutur muyum bilemem, bir son versem her şeye. Dönebilsem en başa, dönebilsem geriye, unutur muyum bilemem ki, bir son versem her şeye. Bir rüya olsa gerek şu an yaşadıklarım, düşünmek istemesem de biz ayrıldık korkarım. Düşünmek istemesem de biz ayrıldık korkarım. Dönebilsem en başa, dönebilsem geriye, unutur muyum bilemem ki. Bir dönebilsem en başa, dönebilsem geriye, unutur muyum bilemem ki, bir son versem her şeye.
Ağzına sağlık Eminem. Bir tane daha oku bize okumuşken.
Okuyayım.
Güzel okuyoruz.
Ferdi Tayfur'dan söyleyeyim.
Olur.
Aklına ne gelirse artık. Ferdi'nin çok şarkısı var.
Ferdi'den de çok var.
Şey biliyor musun? Prangalar vurun ayaklarıma.
Yok.
Aklına gelen hiçbir şey yok mu yavrum? Başka bir şey düşün o zaman sen de. O zaman başka okuyacakmış. Söyle bakayım.
Orhan Gencebay'dan olsun mu?
Olur. Ona da çok
Gurbet elde hasta oldum efendim. Bilemedi kırıldı kolum bendim. Derdimi bilmiyorum ben kendi kendim. Sevinçle derdimi diyemez oldum. Derdimi bilmiyorum ben kendi kendim. Sevinçle derdimi çekemez oldum. Kaşları kemandır, kirpiğin oktur. Benim derdimin çaresi yoktur. Bilirim sevdiğim ettiğin aktır. Ben kendi derdimi çekemez oldum. Bilirim sevdiğim ettiğin aktır. Sevinçle derdimi diyemez oldum.
Ağzına sağlık Eminem. Teşekkür ediyoruz.
Herkesi çok seviyorum.
Çok sağ olasın.
Selam gönderiyorum. Onlar
Sesini falan seni çok seviyorlar. Çok her zaman. Güzel yorumlar var.
beni beğendiyseniz ne mutlu bana. Sizi memnun etmek için elimden geleni yapıyorum. Yani inşallah beğendiniz.
Allah razı olsun. Beğendiler emin ol.
Sesimi de beğeniyorsunuz inşallah. Sesim yani.
Yorumunu, sesine bayılıyorlar.
Ben yani sizi memnun etmek istiyorum. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum.
Sağ olasın. Evet, anacığım da şu anda çok tutmak istemiyorum.
Dua et anne. Oğluna dua et.
Dua ediyor. Namaz kılmış da.
Ama dualarını esirgemez.
Allah kabul etsin yavrum. Amin. Sen tamam.
Dua eder.
Seni çok tutmayayım yavrum ben. Evet arkadaşlar. Neyse ki Özgür Bey'i konuşturabildik. Çok şükür. Konuştu.
Ne konuda dersiniz? Nasıl tanıştığımız konusu. Biraz kısa kesti yalnız. Bunu unutmadım. Diyorum ona yarın bunu alacağım olsun senden diyorum, bana gülüyor. Olsun, hiç de önemli değil. Ben yine o zaman değil, fazla değil ama değil. Eksikli zaman şey 2 dakika 3 dakika konuşayım diyor. Eksiği tamamlayalım diyor. Dedim işin şakası tabii ki bu. Alıştı alıştı. Ben bunun farkındayım. Güzel. Yanımda olmasını istiyorum. Yani çekimlerde o da yanımda olsun istedim tabii ki. Allah'ıma şükür olsun. Şimdilik kızsa ise de bir şey demiyor. Öyle kızma değil ona ki. Takılma benimle. Kendince espri <laughs> yapıyor işte. Şey yapmıyor. Takılıyor sadece. Güzel geçti yani. Bu akşam gittik sahilde oturduk. İşte geldim yüzümü gözümü tabii makyaj falan. Yüzümde çok şey olmuyor da şu kızarıklık silindiğinde yüzümde şey, ben diyorum ya kırmızılığı kapatmak için BB krem kullanıyorum. O da yüzüm bu halde işte çıkarınca kıpkırmızıyım. Olsun. Yayla kızları gibi oluyoruz. Öyle diyorlar genelde. Ben de rahatlıyorum. Ne yapalım? En azından yayla kızı gibi olayım. Ne yapalım? Sorun olmasın da. Sağlığımız yerinde olsun. Gerisi boş arkadaşlar. Hepimiz için geçerli olan da bu. Bakalım işte bugün şeyleri falan konuştuk. Herhalde yakında yüzük bakacağız. Allah izin verirse. En azından diyor annemin de istemeye gelecek ama acık birkaç gün diyor, bir hafta falan geçsin aradan. Bir hafta 10 gün çünkü şu fındık işte şunu bunu yapamadı. Tabii anne baba yok. Bana onu söylüyor. Anne baba yok, kimle geleceğim ben? Bulursun sen beni. Tanışlarım vardır dedim. Kardeşim Ariş'i. O da arkadaşı falan da var aslında. Olur dedi. Ben onunla gelirim. Olmadı tek gelirim. Hiç sorun değil diyor. Vallahi tek gelirim. Ben hiç takılmam diyor. Öyle şeylere çok heyecanlı. Ben gelir yine isterim. Hiç sorun değil teyzeden. Ben dedim ki anneme indiririm aşağıya. İndiririm orada istersin dedim. Yukarıda annem çünkü pek adam istemiyor ama bakarız olmadı eve de yaparız. Fazla kalabalık olmayacağı için. Tabii ablamın olup olmayacağı belli değil bu işin içinde. Çünkü biliyorsunuz köyde onun galası çok. Onu bitirmesi gerekiyor öncelikle. Aramızda takarız. Yapacak bir şey yok yani. Arkadaşlarım olur belki yanımda. Aramızda yüzükleri takarız. Olur biter. Sonra da zaten dediğim gibi evi barkı bulursak kapıda bir oyun düşünüyoruz. Şöyle bir 2-3 saat bir eğlence yapalım diyoruz nikahtan sonra. Hayırlısı neyse o olsun artık. İkimiz için de. Hem Özgür için hem benim için gerçekten. Dediğim gibi şu an güzel gidiyor. Nazar değmesin, çok iyi gidiyor. İyi anladığına inanıyorum. Beni anlıyor. O güzel yani. O yönünü seviyorum. Bundan sonra da inşallah bir şey değişecek değil ya. Böyle devam edecek. Ablam gitti bu arada. Tabii üzüldük. Olsun. Yerinde mutlu ya. Oğlu falan yanımdaydı. Sercan yanımdaydı bu akşam aslında. Biz biraz oturduk. Sonra tabii çocuğu da yarın da gidecekler ya. Eve gitti. Çok kalamadı. Çocuğunu tabii özlüyor. Ne yapsın? Eve çıktı. Oradan ağrıda yarın hep beraber gidecekler. Bildiğim kadarıyla bizim Sevica'nın işiyle falan gidecekler galiba. Tam da bilmiyorum da şu anda şey olmasın.
Beraber götürüp bırakacaklar işte. İstanbul'a gidecekler ya. Hayırlısıyla gitsin gelsinler. Tek isteğimiz o tabii ki, çocuğumuzu özleyeceğiz. Ne yapalım? Benim Elif'ime zaten bu akşam hiç şey yapamadık. Sürekli sürekli yani oyun oynuyor. Benimle konuşmak da şu anda kuzeni var. Kuzeni olduğu için beni özlüyor ama kuzeni olunca da oyun olsun çocuk kısmını bilirsiniz. Cuma veya cumartesi getirin dedim. Tabii anneannesi çok özlüyor Elif'imi. Ben de aşırı şekilde, o bunu biliyor. Kızım ben özledim mi diyorum, çok özledim diyor. Ama diyor cuma geleyim mi dedi bana, gel dedim. Bakalım cuma yarın inşallah gelirse gelir. Çok da şey yapmak istemiyorum. Güya tatil ya, okul zamanı çok gidemeyecek çünkü. Okula gittiği için erkenci de olacak.
Ya onlar da fındıkta kızım.
Tam gün. Yavrum onlar getirecek zaten onu bir şekilde. Zaten Funda anne onunla gidemezler ki. Onunla hiçbir şekilde gidemezler. Çünkü çocuk adam oyalar ki. Bunu topla, çocuk oyunu toplayamaz zaten. Onlar da zaten dedi biz bir yere gidemiyoruz ki diyor, tek başımıza nasıl yapalım diyor. Bakalım daha onların dökülmemiştir. Dökülse daldan alıyorlar desem daldan almıyorlar. Onlar hep yerden alıyor. Zor yani. Dal artık bir şekilde halledecekler fındık işini. Allah kolaylık versin, ne diyeyim ben daha. Benim çocuğum yanıma gelsin de <laughs> hiçbir şeyde gözüm yok. Ne yaparlarsa yapsınlar arkadaşlar. Hiçbir şeyine takılmıyorum yani. Çünkü kuzucuğum önemli. Hepimizden önemlisi o. Bir de anneannesi tabii ki. Anneannesi çok özledi. Çok ağladı geçen. Üzüldüm yani. Diyorum ki ağlama, bu bizim çocuğumuz sonuçta yani. Ben çocuğumu verir miyim? Allah korusun ya Rabbim. O benim her şeyim. Ben çocuğumu kimseden de ayırmadım. Her şekilde yanımda yani. Neyse arkadaşlar, çok gece olmadan ben bu videomu da yayınlayayım sizlere. Allah kısmet ederse yarın tekrar görüşürüz. Allah'ım sağlıklı uzun ömürler versin hepimize. Hepimiz için geçerli. Sağlık versin, huzur versin evimize, mutluluk versin ya Rabbim. Eşlerimizle, çocuklarımızla huzurlu bir yuva nasip etsin. Huzur çok önemli. Kesinlikle bir yuvada huzur önemli. Yaşayan biliyor. Huzursuzluk bir evde ne kadar paran olursa olsun, mülkün de olsa, o huzur yoksa hiçbir şey yenmiyor yani. O zaman o yediğinden de tad almıyorsun. Ama huzurlu, sevgi dolu bir evde zeytinle bir ekmekle bile yesen, sevdiğin insanla yiyorsan çok güzel bir şey. Tabii ki inanıyorum ki hepiniz, tabii çoğunluk düşünmeye de benimle aynı düşünmeye de bilir ama paranın önemsiz olduğunu söylemiyorum. Kesinlikle söylemiyorum. Bunu öyle düşünmeyin. Para olup da huzursuz olan da var fazlasıyla aramızda. Onun için Allah'ım herkesin derdini, tasasını kaldırsın cümlemizin. Hepimizin sıkıntılarını ya Rabbim yardımcımız olsun. Biliyorsunuz benim ev sıkıntım var. Bugün evin orada taşınıyorlardı istediğim o 5000 dedikleri evden. Ona içim gitti, dedim ki şimdi bana uygun deseydin de ben gelir hemen tutuverseydim ya yani.
Öyle işte. Kimse kimseyi tanımıyor işte. Tanımadan da hüküm verebiliyor yani. Nasıl bir kiracısı olacağını bilmediği için. Beni kaybetti o. Ben böyle düşünüyorum. Kesinlikle beni kaybettiğine onlar üzülsün yani. Çünkü kalbimi bilen biliyor. Beni tanıyan biliyor yani. Onun evine kendi evim gibi bakacağımı herkes biliyor. O yüzden de kendileri bilirler. Herkes, kimileri paraya damahkar. Ne yapabiliriz? Kimileri de önemli olan insanlık diyor. Kişilik, evime kim gelecek, nasıl insanlar gelecek, bunun önemi var diye düşünen, gerçek düşünen parayı böyle istediği gibi bu yüksek fiyatlar söylemiyor yani. O yüksek fiyatları herkes ödeyemez. Ödeyemez, kesinlikle ödeyemez. Ödesen de bakıyorum ev yok yani. Öde, hadi diyelim ki en fazla limitim, hadi zorladım kendimi desem 3'e kadar çıkabilirim. O bile beni yorar yani. Yoracak çünkü bunun senesi de var. Artıracaksın tekrar. Acıyacak mısın bana? Acımayacaksın. Belki yüz yüz gideceksin. Bu iş böyle. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Yar ve yardımcısı olsun. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Öpüyorum sizleri. İyi geceler diliyorum arkadaşlar.